Evet, TRİYAK kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda bu elimdeki servo test cihazını test edeceğiz. Şöyle etrafını göstereyim sizlere. Arkasında 3 tane modu olduğundan bahsediyor. Birincisi manuel mod. Manuel modda buradaki potansiyometreyi sağa veya sola kaydırarak servomuzu kontrol ediyoruz. İkincisi neutral modu. O da servomuzu orta pozisyona getiriyor. Otomatik modda ise sağa ve sola normal bir hareket yapıyor, sürekli loop'a almak şartıyla. Gördüğünüz gibi girişte bir adet girişimiz var. 4.8 ila 6 volt arasını destekliyor. Bir sinyal, bir artı ve bir eksi olmak üzere 3 girişimiz var. Çıkışta ise yine 3 adet output'umuz var. 3 adet output'umuzda da toplam 9 tane probe mevcut. Bunlar da yine sinyal artı ve eksi. Üzerinde bir adet de push button'ımız var. Push button'dan da modlar arasında geçiş sağlayabiliyoruz. Şimdi gelin bunu bir test edelim. Input'a sinyal vermemize gerek yok. Artı ve eksi 5 volt vermemiz yeterli. Şimdi beyaz kablom artıydı. O yüzden beyaz kablomu buraya, siyah kablom eksiydi. Siyah kablomu da buraya takıyorum ve çalıştığını görüyorum. Manuel LED'i yanmakta şu anda. Şuradan bir test servomu çıkarayım. Test servomun turuncu kablosu sinyal, kırmızı kablomuz artı, kahverengi kablomuz ise eksi olmak üzere buraya bu şekilde bağlıyorum. Gördüğünüz gibi S artı ve eksi var. Turuncu kablom S olana gelmek üzere bu şekilde soktum. Şimdi manuel moddayız. <clears throat> Manuel modda gördüğünüz gibi ben ne tarafa çevirirsem servomda, ben potansiyometreyi ne tarafa çevirirsem servomda o yöne o kadar dönüyor. Şimdi neutral modunu aldığımda gördüğünüz gibi bu mili ortalayacak. Gördüğünüz gibi ortaladı. Otomatik moda alıyorum. Sağa ve sola gitme hareketini kendisi otomatik olarak yapıyor şu anda.
Tekrar manuele aldım. Gördüğünüz gibi 3 tane çıkış var. Bu test cihazıyla 3 tane servomuzu aynı anda test edebiliyoruz. Bunları da deneyelim isterseniz. İkinci çıkışa taktım. Çalışıyor. Üçüncü çıkışa taktım. Çalışıyor. Şimdi isterseniz servoların içerisindeki motor sürücü kartını kullanarak normal bir DC motoru bu modülle kontrol etmeye çalışalım. Burada benim bozuk kullanmadığım bir servom var. Tipinden de anlaşılacağı üzere. Bunu bir açayım. Gördüğünüz gibi aslında servomun içinde de normal basit bir DC motor var. Buraya konumlandırılmış. Üzerindeki redüktörü sayesinde içindeki çarkları oynatarak kontrol ediyor. Benim bu elimdeki servonun içerisinde bir potansiyometre yokmuş. Yani bu 360 derece bir servoymuş aslında. 9 kilograma kadar desteklediği arkasında yazmakta. Şimdi bu 360 derece olan servoyu bir test edelim. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Benim kanaatimce potansiyometreyi ortaladığımda duracak, sağa ve sola kaydırdığımda ise sağa ve sola hiç durmadan gitmeye devam edecek. Evet, gördüğünüz gibi şu anda sürekli dönmekte. Potansiyometreyi ortaladım, durdu. Sola çektim, sola gitmeye başladı. Ve hızını kontrol edebiliyorum. Evet, bu arkadaşla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. DC motor hız kontrolü için kullanılabilecek bir eleman. Fiyatı da gayet uygun. Servo motorları test etmek amacıyla kullanmak istiyorsanız alın kullanın. Ben bir süre onun için kullandım bu robot kol projesini yaparken. Ama onun haricinde de üzerindeki köprü gayet de bana yardımcı oldu bu motor hız kontrol konusunda. Fiyatını şu an hatırlamıyorum ama 10 ila 15 lira arasında bir fiyatı vardı sanırım. Şu anda daha da düşmüş olabilir bu dolar kurundan dolayı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz eğitici ve daha keyifli içerikler de kanalımızda mevcut. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.
I like losing control.